Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir diyet kabak yemeği yapacağız. Ayşe'nin diyet kabak yemeği bu arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. E, malum Ramazan'dan çıktık, pandemi var. Dışarı çıkamıyoruz, yürüyüş yapamıyoruz, koşamıyoruz. Evde sıkıldıkça kuru yemiştir, yemekte kilolar geldi. Sizin de böyle bir sıkıntınız varsa yapın arkadaşlar bu yemeği. Gerçekten e, kilo veriyorsunuz. Ben verebiliyorsam herkes verir diye düşünüyorum. E, bu şekilde sağlık sıkıntınız yoksa verin arkadaşlar, yapıp yiyin ve bana yorumlarda belirtin. E, şu kadar verdim, bu şekilde verdim diye. Başka tariflerimiz de gelecek arkadaşlar. Daha pırasa tarifim var, e, hurma yoğurt diyetim var. Onlar da çok güzel, çok uygulayarak e, yaptığım için çok eminim. E, hani ben verebiliyorsam kesinlikle herkes verebiliyor diye düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten mutfağa düşkün bir insanım. Yemeği çok seviyorum. Ve biz e, her yediğimizi çok keyifle yiyoruz arkadaşlar eşimle. İnanın şu kabak yemeği çok lezzetli şu anda. Hani biz bunu çok e, keyifle, yani kesinlikle diyet yemeği işte tatsız tuzsuzdur demeyin. Gerçekten çok sağlıklı ve çok lezzetli. E, önemli olan işinizdeki neşeyi, keyfi kaybetmeyin. Ve e, diyerekten tarife geçiyoruz ocağın başına. Buyurun. Evet, ocağımızın başına geldik. Diyet yemeğimizin şöyle iki yemek kaşığı yağ olacak ama fazla değil, sadece iki yemek kaşığı zeytinyağı veya normal yağ olacak. Kabak diyet yemeğimiz için. Şöyle arkadaşlar, burada iki tane soğan doğradım beyaz. Ee, şöyle bu kadar soğanlarım. Ölçülerini göstereyim istedim. Şöyle güzelce tavamızı aldık. Soğanımız güzelce kavrulacak. Sırasıyla içine e, burada kapya biberim var, yani kırmızı biber. E, bir tane kapya, bir tane büyük e, kapya yeşil biberden var. Hani kapya biber kadar olanlardan. Burada bir tane havucum var. Ben havuç seviyorum. İki tane diş sarımsağım var. E, ve böyle kocaman bir kabak buldum. Kabağım var. Bundan iki tane doğrayacağım arkadaşlar. E, iki tane domatesim, bir tutam dereotum olacak bunun için. E, bu şekilde sırayla aşama aşama ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle güzelce kavrulması gerekiyor. Ben pişmiş soğan seviyorum. Kıstım altını. Soğan kendi suyu zaten hemen bırakıyor.
Evet arkadaşlar, Ramazan bitti ama pandemi devam ediyor. Evde kilolar alındı. Ne yapsak ne yapsak eşimle artık dışarıda çıkamıyoruz. Hani koşamıyoruz, yürüyemiyoruz bir parkta. Ee, dedik ki diyet yemekleri yapalım, fit yemekler. Ama hani bu bildiğiniz böyle lezzetsiz diyet yemeklerinden değil arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ben kilo aldığım zaman direkt hemen bu yemeği yapıyorum. beş günde bazen dört kilo veriyorum, bazen üç kilo veriyorum. Tamamen biraz da kahvaltıya bağlı. Şimdi bu yemeği yapıyorum arkadaşlar. Ben size göstermek istedim çünkü biz tekrar diyete geçtik. Başladık eşimle. Ee, bu kabak diyeti arkadaşlar. Hani, e, çok sağlıklı, bağırsaklar için çok iyi geliyor. Şöyle biberlerimi de atayım, birlikte kavrulsunlar. Ben sizinle muhabbet ederken. Şimdi havuçları da koyalım. Sert biliyorsunuz. Kabaklar çabuk pişiyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle kilolar aldık. Ee, düşündük düşündük. En sonunda böyle bir dedik hemen kabak diyet yemeğimize başlayalım. Artık yaz geldi, pandemi var, çıkamıyoruz ama yaz geldi. Güzel güzel giyinelim, gezelim istiyoruz. Hemen dediğim gibi benim formülüm bu. Diyet e, listem bu arkadaşlar. beş gün bunu yiyorum. Öğlen, akşam. Genelde ben iki öğün yerim. Kahvaltıyı biraz geciktiriyorum arkadaşlar. Çay içiyorum, kahve içerim. Biraz geç yapıyorum, on iki bir gibi. E, bu yemekten yiyorum ve akşam e, altıdan sonra hiç yemek yemiyorum. altıda kesinlikle yemiş olmam gerekiyor veya altı on, on beş geçe. Bu şekilde arkadaşlar dört kilo, üç kilo rahat veriyorsunuz beş günde. Ee, dediğim gibi kahvaltıda hani çok yapa, erken kalkıyorsanız e, hani yeşillik, domates, salatalık, kıvırcık, marul, e, roka, dereotu öyle hafif bir lorla karıştırabilirsiniz. Veya bir yumurta haşlayabilirsiniz ama çok fazla değil yumurtada. Hani e, maksat çok vücudu doldurmamak arkadaşlar. Bol su içeceğiz. Bol yeşil çay içiyorum e, arada. Şöyle bu biraz kavrulurken hemen kabaklarımı getireceğim. Hemen bakalım. Şöyle güzel suyunu bırakmış, kavrulmuş. Yeterli. Kabaklarımızı ekleyebiliriz. Hop. Tamamdır. Şöyle biraz karıştıralım. Baharatlarını, domatesini koyalım. Çok az suyunu bırakacağız arkadaşlar. Diyet, kabak diyet yemeğimizin.
Eşim ilk defa yapacak arkadaşlar bu diyeti. Ben ara ara kendim yapıyorum. Çok da faydasını görüyorum ama dediğim gibi hani bünyeden bünyeye fark eder. Hani ben beş günde üç kilo dört kilo veriyorum ama çok direniyorum. Hani çok fazla bir şey yemiyorum. Hatta hiçbir şey yemiyorum diyebilirim. Bu kabak yemeğinden başka. Yeşil çay içiyorum işte. Yoğurt yiyorum yanında. E, kahvaltıya dediğim gibi biraz geciktiriyorum. Çay, kahve. Şöyle domateslerimizi ekleyelim. İki tane domates koyuyorum arkadaşlar. Eğer çok vücudunuz direnmezse kesinlikle hani siz de yedi günde verirsiniz arkadaşlar dört kilo. Sıkıntı değil. Hani herkesin bünyesi farklı. Rahatsızlıklarınız olabilir. Şöyle güzelce ama ben de çok güzel sonuç veriyor arkadaşlar. Şimdi hemen biraz tuz atacağım. Çok fazla değil, çok az. Şöyle bakın biraz tuz olacak. Çünkü tuz vücudun suyu tutuyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ödem yapıyor, ödem oluşturuyor ve su kalıyor vücutta. Kilo verseniz de vermemiş gibi görünüyorsunuz. Biraz karabiber, biraz kimyon, baharat istediğinizi atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben bol acı seviyorum. Bu yemeği çok acı yeriz biz. Yiyorum daha doğrusu. Yoğurtla çok yakışıyor dediğim gibi. Tavsiye ediyorum. Ayşe'nin diyet kabak yemeği bu arkadaşlar. Her zaman yağlı, yüzlü derler bizde böyle. Yağlı yüzlü yemekler yapınca olmaz. Arada böyle diyet yemekler de yapmak lazım. Çünkü kilolar alıp başını gidiyor sonra. Tamamdır. Birazcık su ekleyeceğim. Şöyle yarım su bardağı kadar oldu arkadaşlar. Pişsin güzelce. Yarım su bardağından bir tık fazla olmuş olabilir. Kaseyle koyduğum için. Şöyle güzelce. Tamamdır. Ee, hemen kapağını kapatıyorum. Pişmeye yakın arkadaşlar dereotunu bırakacağız. Nefis bir koku oluşmaya başladı. Ee, bir de arkadaşlar bu yemeği yeşil soğanla da yapıyorum ben. O da çok lezzetli oluyor. Ee, çok lezzet katıyor gerçekten yeşil soğan. Hani başka bir sebze isterseniz onu da katabilirsiniz. Pırasa ekleyebilirsiniz. Ama ben pırasayı farklı bir e, öğün olarak yapıyorum. Mesela ben bunu şimdi beş gün yiyeceğim. E, üç, üç kilo veya dört kilo veriyorum. Ben kendi vücudumda bahsediyorum. Herkes farklı dediğim gibi. Ama siz mesela altı günde verirsiniz, yedi günde verirsiniz dört kilo, üç kiloyu. E, bu beş gün bittikten sonra bir beş gün pırasa yemeği diyet olarak yapıyorum. Ve en önemlisi E, hurmayla çok güzel bir diyet programım var arkadaşlar, haftalık. Sırasıyla sizlerle paylaşacağım bunları. Pandemi bittiği zaman bütün arkadaşlarım fit olacağız inşallah. Pandemide aldığımız kiloların hepsini vermiş olacağız. Şimdi yemeğimiz biraz pişsin. Yemeğimiz kaynama çıktı. Hemen şöyle bir karıştıralım. Altını kısacağız arkadaşlar artık. Şöyle güzelce alt üst ettikten sonra ben bir tane böyle acı biber attım arkadaşlar. Acıyı seviyorsanız, alerjiniz yoksa çok yakışıyor. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz bu dönemde. Şöyle hemen kıstım. Kapağımı tekrar kapattım. E, şöyle lokum gibi pişsin. Dereotunu ekleyeceğim. Evet, şimdi yemeğimize bakıyoruz. Tam e, yirmi beş dakika oldu arkadaşlar. yirmi beş dakika sonucunda şöyle dereotumuzu artık üzerlerine koyalım. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Alerjiniz yoksa çok yakışıyor sarımsakla dereotu. Ben iki diş koydum sarımsak. Şöyle bir e, avuç kadar da e, nasıl çeyrek dereotu diyeyim. Demedin çeyreği kadardı. Şöyle bir alt üst edelim. Şöyle güzelce bir harmanlayalım. Dereotu bütün her yere aromasını bıraksın, lezzetlensin. Şöyle bir iki dakika tutacağım. O kadar arkadaşlar ocakta. Dereotu zaten hemen sıcağı gördüğümü yumuşayan bir yemeğimiz. E, isterseniz salça biraz koyabilirsiniz. Ben artık hani domates güzel, rengi de güzel. E, domates koymak istemedim ama şey salça koymak istemedim. Domates de yaptım arkadaşlar. Domatesini artırabilirsiniz veya çok az bir tatlı kaşığı salça koyabilirsiniz bu yemeğe. Hemen altını kapattım. Ağzını da kapağını da koydum. beş dakika sonra servisteyiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bitti. Yemeğin son hali bu şekilde. Özellikle siyah tabağa koydum biliyorsunuz. Diyet yaparken e, çok önemli koyu renklerde yemek gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu sık sık okuyorum. E, sizlere de uygulayarak göstermek istedim arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Tadı da bir harika olmuş. Misler gibi. Şimdi ben arkadaşlar bunu dediğim gibi hemen yanına yoğurt ekleyeceğim. Şöyle güzelce bir, şöyle iki kaşık yeterli. Başka bir e, kaseye de koyabilirsiniz ama ben böyle hepsi böyle tabağımda olsun istiyorum. İki kaşık yeterli. İstersen bir kaşık daha koyabilirim. E, yoğurtta sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Böyle keyifle yiyebileceğiniz bir tabak hazırladım.
Şöyle zaten kendisini gösteriyor. Harika bir lezzet oldu gerçekten. Başka tariflerim de olacak arkadaşlar. Diyet tariflerim. Sırayla arada böyle atmaya çalışacağım. Bu şekilde beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Sizler de yaparsanız hani e, kilo almış arkadaşlarımız varsa e, veya bu yemeği yiyerek zayıflayabilirseniz zayıfladığınız zaman bana yazın. E, mutlu olurum. Çünkü her vücutta biliyorsunuz farklı olabiliyor. E, ama benim vücudumda kesinlikle ben verebiliyorum. Bu tarif ben tam bana göre diyorum. Benim gibi zor e, kilo veren arkadaşlarım için, kol, çabuk kilo alan arkadaşlarım için harika bir kabak diyet yemeği arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz böyleydi. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bay bay.